AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Düzce Milletvekili Ayşe Keşir seçim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Keşir'in yeni durağı merkeze bağlı Boğaziçi beldesiydi. Kahvehanede vatandaşlarla sohbet etti, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye destek istedi.
Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir. Türkiye sadece yedi yüz seksen bin kilometre kareden ibaret değildir. Bizim gönül coğrafyamızın yetiştiği her yer için umuttur Türkiye.
Keşir daha sonra teşkilat mensuplarıyla birlikte belde esnafını ziyaret etti.
Gelsin abiciğim. Nasılsın, iyi misin? Bereketli olsun. Ne var ne yok, nasıl geçti bayram?
Hemşehrilerinin çay davetlerini geri çevirmeyen Ayşe Keşir sohbetlere de ortak oldu. Oyların neden AK Parti'ye verilmesi gerektiğini anlattı.
Cumhurbaşkanımıza tam destek.
Kapalı pazar yeri ziyaretinde de aynı görüntüler hakimdi.
İnşallah. Cumhurbaşkanımıza tam destek.
Pazar esnafı ve vatandaşlara hayırlı pazarlar, bol kazançlar dileyen Keşir tam destek sözü aldı. Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan ve AK Parti teşkilatlarının tam kadro katıldığı programlar samimi sohbet ve görüntülere sahne oldu. Ziyaretler akşam saatlerinde gerçekleşen Yayla, Kabalak ve Kurtsuyu köylerindeki kahvehane ziyaretleriyle son buldu.